Arkadaşlar bugün tek renk yapı kapışması oynuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada platformlarımız var. Yapılarımızı o platformların üzerine yapacağız. Ve burada da renk belirleyicimiz var. Burada bir sürü renkli kağıtlarımız var ve bize hangi kağıt çıkarsa o kağıttaki renkte bir yapı yapacağız. Başka hiçbir renk kullanamıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Ahmet, sence sana ne renk çıkacak?
Yükle.
Bana ee, mavi çıksa güzel olur, kırmızı çıksa güzel olur.
Tamam Adem, sana ne çıksa güzel olur?
Kırmızı.
Kırmızı. Oo, kısa ve öz bir cevap. Bize de arkadaşlar sarı veya turuncu çıksın yeter ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Beyler ben baştan startı veriyorum o zaman ve bastım. Aa, ne çıktı? Yemin ederim sarı çıktı, işte budur be.
Oha!
Yes. Sıra bende.
Şansa bakın. Hadi bakalım Adem, sana pembe.
Pembe.
<laughs> Pembe çıktı arkadaşlar.
Hadi, hadi.
Hadi bakalım Ahmet'e ne çıkıyor?
Ya gidiyorum ya.
Ahmet'e de İşte bu, sadece bizim isteğimiz
Ya mor çıktı ya.
Aynısı.
gerçekleşti. Ana bu ne lan böyle? Neyse kır. Hadi beyler teknelerinizi alın, şuraya fırlatın.
Kafamızın üstünde taşıyoruz.
Hop şöyle arkadaşlar rampanın üzerinden geçiş yapalım. <laughs> Lan ne oldu?
Lan. Lan.
Sen ne yapıyorsun ya? <laughs>
Dur bekle, ben de yapacağım.
Ben alanımı seçiyorum. Bu alan benim kardeşim. Bu alanı hiç kimse vermiyorum da oha o nasıl buslamak.
Ya oğlum.
Vola.
Al bakayım şunu da. Neyse o zaman yapı kapışmamız başlasın bakalım. Ha bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun izliyorsun eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen beşten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar bloklarımı aldım. Şimdi sarı bir kale yapmak istiyorum ve bu kalenin içine de ufak bir parkur yapacağım. Çok güzel olacak. Hem bayağı bir zorlayıcı olacak bu kalenin içinden geçilmesi. Şuradan şöyle bir hesaplayalım başta. Hesaplı hareket etmemiz lazım. Tamam, altı blok geldik. Şöyle ilk kulemizi yapıyoruz, kalemizi. Evet bayağı garip bir cümle oldu. Bu arada arkadaşlar henüz kanala abone değilseniz abone olmayı gerçekten unutmayın. Abone olmanız bizim için çok çok önemli ve ayrıca eğer bildirimleri de açmadıysanız bildirimleri de açabilirsiniz. Böylelikle videolardan anında haberdar olursunuz. Şöyle hemen buradaki kuleyi kopyalayalım. Şuradan kopyaladık arkadaşlar ve buraya gelip yapıştıracağız. Hadi bakalım. Tamam, çok güzel. Şimdi buraya da kulemizi yapıştırdık. Şuradan şöyle geliyoruz ve şu şekilde tam olarak buraya yapıştırıyoruz ve tamamdır. Kulelerimiz hazır. Şimdi surlarımızı çekeceğiz. Buraya duvar öreceğiz. Duvarlarımızı da sarı terakotadan yapmak istiyorum. Böylelikle farklı bir renk geçişi olacak ve duvarlar daha sağlam gözükecek. Şöyle hemen duvarımızı yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Duvarlarımız hazır. Şimdi burayı tam anlamıyla bir sur şekline getireceğiz. Tamam, buraları kırdık. Bu şekilde buraları da bir blok bir blok kıracağız. Evet, çok iyiyiz. Kalemiz şahane oluyor arkadaşlar. Sarı kale be. Sarı kaleye hoş geldiniz. Acaba Adem ve Ahmet nasıl bir yapı yapacak? Çok merak ediyorum. Bak bak bak. Ahmet şurada arkadaşlar. Kim bilir ne yapıyor yine. Oha, kocaman bir duvar yaptı.
Emirhan bakma.
Ya ne bakma, sen bakıyorsun ya.
Sen bakıyorsun.
Hayır.
Siliyorum.
Aman silersen sil be. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar şuraları hemen bir sıfırladık. Tamam. Şuraları da hemen sarı terakota yapalım arkadaşlar. Ve tamamdır. Çok güzel oldu. Harika oldu. Şimdi şu kulelerimizi de hemen zeminle bağlayalım güzel güzel. Şimdi arkadaşlar buraya parkur yapacağız ama Adem ve Ahmet bir şekilde hasar görmesi gerekiyor. Zarar görmeleri lazım. Lav kullanamayacağımız için şöyle creeper asidi kullanacağız. Bakın bu da şöyle sarı bir asit arkadaşlar. Çok yakıcı ve güçlü bir asit. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Bakın ne biçim canımız gidiyor, görüyorsunuz değil mi? Yani bayağı bir canımız gidiyor. Yani bu da yine lav işlevi görecektir. Yani bayağı güzel oldu bu creeper asidin olması. Şimdi şöyle her yeri güzel güzel creeper asidinden yapıyoruz. Tamamdır, her yeri asit yaptık. Şimdi artık parkurumuza başlayabiliriz. Başta şurayı tam bir kale şeklinde açalım arkadaşlar. Kocaman bir kapı olsun burada. Ve şuraya da zincirlerle bir dekor verelim. Sanki kapı açılmış gibi. Sanki arkadaşlar burada bir kapı varmış da böyle dışarıya doğru açılmış. Bayağı güzel bir dekor olacak bu da. Evet arkadaşlar, dış kapımız hazır. Girişimiz de hazır. Şuraya da şöyle üst düzey korumalarımızdan ekleyelim arkadaşlar. Bir dakika, şuraya kafasını da ekledik. Tamam. Hemen buraya da bir korumamızı ekledik. Mis. Hadi bakalım yavaştan parkurumuz başlasın arkadaşlar. Şimdi bir dakika, olmazsa olmazımız şuraya bir sarı yatağımızdan koyalım. Hop şöyle sarı yataklar. Hatta şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam. Bu yataklardan yardım alıp daha kolay yapamasınlar parkuru. Şimdi buradan double jump alarak atlayabiliyor muyuz? Şöyle bakalım. Ve <clears throat> atlayamıyoruz. Evet. Tamam, buradan atlarız ama. Tamam, çok rahat atlayabiliyoruz. Şimdi buradan da şuraya atlayalım. Parkurumuz bayağı bir zor olacak. Şimdi buradan da şuraya atlayalım arkadaşlar ve buradan şalkır'a atlayacağız. Buradaki şalkır kutusuna atlayacağız. Buraya da yarım basamak ekliyoruz. Tabii ki de sarı renginde. Şimdi arkadaşlar buradan böyle atlayamıyoruz. O yüzden buradaki şalkırı açacağız ve hemen zıplayacağız. Hatta böyle kolay oldu. Birazcık şuraya alsak var ya. Şimdi bunu açacağız ve hemen atlayacağız. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Normal şekilde atlayamıyoruz. Mecburen bunu açıp şöyle yükselme efektinden yükseleceğiz. Tamam, buradan da şuraya, buradan da böyle atlayalım. Tamam, buradan da şuraya atlayalım bakalım arkadaşlar. Abi Adem ve Ahmet'in yapısını aşırı merak ediyorum. Acaba nasıl yapıyorlar ya? Parkurumuz bitmek üzere arkadaşlar. Buradan buraya atladık. Buradan da şuraya atlayamıyoruz. Baya zor oldu. O yüzden şöyle yapalım. Ya da buraya bir yarım basamak ekleyelim. Tamam, böyle çok daha güzel oldu. Ve buradan da arkadaşlar kıl payı şuraya atlayabiliyor muyuz? Yok, atlayamıyoruz. O zaman şöyle üçlü bir yer olsun. Bu üçlü yerden de böyle atlıyoruz ve parkurumuz bitiyor. Abi çok güzel oldu ya. Burada da hazineler karşılasın onları. Şöyle altın bloklarını yığdıralım buraya arkadaşlar. Başka renkte bir hazine bloğu kullanamayız çünkü. En makulü altın bloklar. Ve tamamdır arkadaşlar. Kalemiz hazır. Bence bayağı bir güzel oldu. Şu okçu kısımlarını da hemen bitirelim. Buraya da ufak bir sur çekelim. Tam bir kale görünümü olsun, oluşsun. Ve tamam, işte şu anda tam anlamıyla kalemiz hazır. Bence çok güzel oldu. Şimdi Adem ve Ahmet'i bekleyeceğiz. Ondan sonra da yapıları gezeceğiz. Bakalım nasıl yaptı herkes. Beyler yapılarınız bitmedi mi hala ya?
Bitti bitti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Bir dakika mı?
Benim bitti.
Tamam, bitti, bitti, bitti.
Bitti mi?
Aa, aa, aa.
Tamam.
O zaman üçten geriye sayıyoruz ve duvarlarımız iniyor. Oğlum bakma lan. O zaman üç, iki, bir ve duvarlar insin. Aha da geldi.
O!
Oy.
<chuckles>
Ahmet bu ne oğlum, yine dümdüz bir şey yapmışsın.
Yo, içerisi güzel, içerisi.
Bakayım.
Vay, iç güzellik diyorsun.
Evet, benimkinden mi başlayalım?
Tamam tamam, başta Ahmet'in yapısından başlıyoruz arkadaşlar.
Adem bir dur, Adem bir dur bak.
Aa, evet evet bir dakika, şöyle hayatta kalmaya geçiyoruz.
Evet. Şimdi mini güzel arabalarımızla geliyoruz. Pembe, mor.
Ee, geli, geliyoruz da bir yemek atabilme şansınız var mı ya?
Tabii efendim, tabii tabii tabii. Adem gel şöyle alın. Adem sen de al.
O!
Nakarat meyvesi mi verdin cidden bize? Aa, mor, harbiden mor arkadaşlar.
Mor ne var?
Bir dakika yesem ama farklı yerlere ışınlayacağım da yedim.
Ahmet. Bak arabaya bin, yarış yapalım. Ben senden daha hızlıyım.
Gel.
Hadi.
Tamam, benim karnım doydu. Al. Hadi bakalım.
Hayır, onu yapmak yok, onu yapmak yok.
Adem versus araba arkadaşlar.
Hayır, hayır. O yasak, o yasak.
Bakalım kim kazanacak. Hadi geçin bakalım.
Geç yanıma, geç yanıma. O şey yapmak, drift atmak yasak.
Tamam, ben başlatıyorum. Drift atmak yasak.
Hayır, yapmak yasak, onu yapmak yasak diyorum Ahmet.
Evet evet de, oğlum bak ya.
Ha tamam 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 tamam.
Hadi bakalım. üç, iki, bir başla.
Hadi.
Ve Ahmet kazandı.
Ha, ben geçtim.
Ne oldu?
Lan.
Ama gene de hızlıydım.
Lan, <laughs> lan arabası suya gitti.
Oğlum.
Aa, vurma. Hop şöyle tekrardan ışınlandı.
Ne vuruyorsun oğlum çocuğa? Tamam. Şimdi başlayalım. Burada Toki'miz var.
Evet, Toki. Aa, harbiden Toki yazıyor arkadaşlar.
Toki'nin içi boş bunun.
Çok koyu renklerle ama Toki yazıyor. Tamam.
İçi boş bunun. Şimdi buna gelelim. Asıl detay bunda.
Evet.
Şimdi geliyoruz. Şöyle güzel masamız var. Yemek masası.
Aa, çok güzel, mor mor, çok iyi. Ya Ahmet biraz cam ekleseydim buraya, içim karardı ya.
Burada, burada bir masamız var. Yukarıda var, yukarıda var. Gel.
Yes be, kazandım be.
Ha, yukarıda var.
Lan Adem.
Ne ne kazandın, ne oluyor?
Bak şimdi burada bilgisayarlarımız var. Böyle güzel güzel oynayabilir.
Aa, bir dakika, bilgisayar mor mu? Aa, bilgisayar da mormuş arkadaşlar. Bakın burada hafif morluklar var.
Adem kılıcı koyar mısın? Göstereceğim daha.
Ne kılıcı?
Ya
Oğlum koysana kılıcı.
A <chuckles> Tamam.
<laughs> ne oluyor?
<chuckles> Al al sıkıyorsan.
Ya tamam, bak burada da mor bir kılıç var. Evet.
Evet evet. Alabilirsin. Hediyem onlar size.
Oo, bir dakika, dur dur dur. Dur dur dur, gel buraya gel.
A!
<laughs> Şimdi İmran gel seninle devam edelim.
<laughs> İşte bu. Evet, devam edelim.
Sonra burada size bıraktığım hediyeler var. Alın bakalım.
Tamam, hediyemizi de al. Aa, oha, içinden jetpack çıktı.
O oha!
İşte bu.
Evet.
Kır şu camları ya.
Daha sonrasında bu kadardı.
Evet, daha sonrasında bu kadardı. Çok güzel bir cümle kurduğun için sağ ol Ahmetciğim.
Evet, size hediyelerim oldu. Güzel güzel.
Lan <laughs> Adem öldü de çok güzel olmuş. Ben beğendim bu sefer. İçi harbiden güzelmiş. O zaman sıra Adem'in yapısında.
Tamam. Hoş geldiniz. İlk öncelikle size bir mor meyve, pembe meyve ne vardı?
Hoş bulduk.
Neyse boş verin, boş verin.
Ya boş ver kardeşim, doyduk biz.
Ya karnımız aç mı gezeceğiz ya?
Burada arabalarımız var.
Aa, araba güzel.
Detaylarına bakın şöyle.
Burada farlar falan var arkadaşlar.
Detaylar.
Evet, de detaylar, evet burada tekerler var.
Detaylara bak, detaylara.
Çok güzel. Bu, aa, burada pembiş ağacımız var.
Evet, bu kadardı. Evet, ağacımız var, yolumuz var, iki tane araba.
Buradan şöyle vın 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 sürebiliyoruz. Çok güzel
Bu nasıl
Aynen.
güzel.
yol Adem?
Ya bulamadım yol bloğu, ben de bunu yaptım mecburen.
Yani yani pembe yol maksimum bu kadar. Bak burada da Yaya yolları var, çok iyi.
Aynen. Bu kadar.
Güzel güzel.
Güzelmiş.
Burası da tatlı olmuş gerçekten. Neyse şimdi sıra bizim yapımızda arkadaşlar. Evet, kalemize hoş geldiniz. Burada sizi bir parkur karşılıyor. Hemen zırhlarınızı giyip buradan da yataktan spawn point'inizi alabilirsiniz.
E bu zırhlar siyah.
Lan.
Zincirler de siyah.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, tek, teknik bir aksaklık olmuş. Verin lan zırhları.
Al.
Ya yok yok yok.
Ver lan ver.
Al al. Versene.
Çok pardon, burayı es geçmişim, unutmuşum.
Bu ne?
Tamam. Oo bak burada creeper asidimiz var sarı renginde. Dikkat edin derim. Dikkatlice parkur yapın.
Lan gidemiyorum. Gidemiyorum.
Adem buradan shulker'ı açıp direkt atlayacaksın buradan ya.
He. Ya.
Ne kadar noob çıktınız bak, bu kadar kolay yapılıyor arkadaşlar bu parkur.
Lan. Ben gittim. Beni oraya çekin.
Ulan bir de kırk kere dedim başlangıç noktalarınızı burayı seçin ya.
Ya ayarlanmıyor.
Ya seçtim ya seçtim. Ayarlayamadım. Ayarlamıyorum.
Neyse durun ben ayarlayacağım. Şöyle arkadaşlar, tamamdır. Hadi bakalım.
Ya bu ne?
Ya oğlum başta da ölmeyin be.
İttir adam, ittir ittir ittir.
Evet, sizi artık daha çabuk öldürmek için şöyle güzel bir sniper aldım arkadaşlar.
Eee.
Aha hop çat.
Öldür öldür öldür. <laughs>
Hadi bakalım Adem, çok iyi ilerliyorsun. Bak ya bak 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 şöyle zıng.
Ya bu ne?
Evet.
İyidir, senden ne haber?
O a helal
Şöyle bayağı bir
Ya.
be.
busladım. Yardım oğlum bunlar.
Ay şimdi yapma, şimdi yap.
Ya sen yine mi düştün ya?
Ya buraya geçilmiyor, geçilmiyor ya.
Hadi Adem. Helal Adem.
Tamam kolay da.
Ve çok iyi be, geçti.
Kolay.
Şöyle arkadaşlar,
Dur ben de geçiyorum. Dur dur.
Elmaslar.
Ahmet'i de sniper.
Dur. Hayır.
<laughs>
Ya ben de geçecektim ya.
Elmaslar, zümrütler.
Ya yine başladık. Altınlar.
Elmaslar, altınlar,
Altınlar.
Neyse evet.
Emirhanlar.
Oğlum bir sus lan, bir sus, sen de sus be.
Ah!
Gel buraya. Ben niye vuramıyorum lan sana?
<chuckles> Dodge'luyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi renk seçimine geçelim. Bir tur daha oynayacağız. Hadi bakalım bu sefer kim önden renk seçmek ister?
Ben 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 ben.
Ben yokum.
Ben
Dur.
Ben.
Oo Ahmet seçti. Ne seçtin?
kırmızı, kırmızı.
Kırmızı. Aa Adem.
Ben aç ben Ahmet.
Adem de mavi seçti.
Değiştirelim mi?
Bak isterseniz değiştirin yani.
Hayır. A! Al lan şunu.
Hadi hadi bak, hadi bak. Bu sefer hadi.
Aa, ikisi de benim oldu.
Ya. Ha ha. Neyse.
Ha?
Şimdi çekil bakalım şuradan. Ben seçiyorum. Yeşil, yeşil güzel güzel, çok güzel arkadaşlar. Yeşilde bayağı bir seçenek var.
Hop Emirhan değiştirelim mi?
Hayır, hadi yürü git be. Mavide hiç seçenek yok.
Ya.
Ha, bırak.
Ya.
Ha, yürü git. Aa teknemiz yok beyler. Bu sefer yüze, <laughs> yüzerek gidelim hadi.
Fakir usulü.
Fakir usulü mü? Asıl zenginler yüzer be. Bak bak bak. Hmm, bıcı bıcı şöyle yüzelim.
Adem vur bir tane. Vur bir tane. Oo.
Ha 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 ha. Buraya geliş yok. Tamam yürüyün gidin lan.
Vur Ahmet, vur vur vur.
Baba baba. Ah, o ne biçim
Aa.
<chuckles> Buranın sahibi benim.
düşürüyorlar. <laughs> Hadi lan oradan.
Adem bir git ya.
<laughs> Tipe bak. Hayır hayır hayır, bu adaya giriş yok. Bu buraya çıkış yok. Buraya çıkış yok. Hayır ya.
A!
Çıktı. Neyse Adem çıkmasın bari. Ah yes. <laughs> Yine düşürdüm.
A!
<laughs> Neyse ben gidiyorum.
Ya bak delirteceksin ha beni.
<laughs> Yine delirsene bir. Gel lan. <laughs>
A!
Neyse hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şöyle duvarlarımız falan da gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi buraya harika bir labirent yapacağım. Çok güzel yeşil yeşil mis gibi bir labirent olacak. Şimdi şöyle yine bir ölçümüzü alalım. Buradan başlangıcı verelim bakalım. Şöyle özel komutumuz sayesinde labirentimizin temelini buraya attık. Şimdi girişimiz buradan olsun arkadaşlar. Şöyle güzel bir giriş ve buradan böyle rastgele bloklar falan yaparak arkadaşlar Gayet güzel karmaşık bir labirent hazırlayacağız buraya. Şöyle hızlı hızlı bayağı bir rastgele bloklar koyacağım. Aa, bayağı bir karmaşık olmaya başlıyor şimdiden labirentimiz. Böyle eklemeye devam edeceğiz. Yani sırrımız basit arkadaşlar. Sadece kafanıza göre rastgele bloklar koyacaksınız. Tamamen bundan ibaret labirent yapmak. Buradan bayağı gelsinler gelsinler arkadaşlar ve maalesef burası hüzünlü bir son olacak sadece. Tamam, şimdi bu kadar yer yaptık. Şimdi burayı kopyalayacağım arkadaşlar ve karşıya gidip yapıştıracağım. Şöyle kopyaladı ve buraya gelip şöyle bir yapıştıralım bakalım. Bir dakika, şöyle birazcık daha geriye gidip yapıştırırsak. Abi baksanıza ne kadar güzel oluyor. Aynısını buraya da yapacağız arkadaşlar ve tamamdır. Şimdi buraları da falan kapatacağız. Tamam, şimdi labirentimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani bu nasıl labirent diye sorabilirsiniz. Böyle labirent mi olur? Hiç merak etmeyin, şu anda hemen bir yükselteceğiz labirentimizi. Şöyle kopyalama işlemiyle güzel güzel yükseltiyoruz. Tamamdır, bu kadar yükseklik yeter de artar. Bayağı bir güzel oldu, bayağı karışık oldu. Şöyle hemen zeminimizi de yeşil yapalım. Çimen zaten yeşil arkadaşlar ama olsun, böyle daha güzel olur. Şöyle terakota ekliyoruz. Tamamdır, zeminde hallettik. Şimdi burayı sadece labirent yaparsak ayıp olur. O yüzden bazı yerlere tuzak eklemeliyiz. Şimdi arkadaşlar ne tuzak eklesem ne tuzak eklesem diye düşündüm ve aklıma çok nacizane ve şahane bir tuzak fikri geldi. Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane yeşil zıplatma pedi var. Yani buna bastığımız anda şöyle zıplatıyor bizi bayağı bir. O yüzden ben de harika bir şey yapacağım arkadaşlar. Aklıma çok güzel bir plan geldi. Şimdi buradan tam döndüklerinde şuradan basacaklar ve buraları açacağım arkadaşlar. Buralar cam olacak normalde. Şöyle güzel güzel buraya camlarımızı koyalım bakalım. Tamam, burayı görmüş olduğunuz gibi cam yaptık bayağı bir. Şimdi bakın, zıplama platformumuz şurada. Buraları o yüzden açmamız gerekiyor. Bakın şimdi buradan böyle gideceğiz arkadaşlar ve buradan çıkıyorlar direktmen. Ve buralara da arkadaşlar full diken koyacağım. Camların üstüne koyamıyorum, o yüzden betonların üstüne sadece diken koyacağım. Yani buradan çıktıkları anda bir de dikenlerle uğraşmak zorunda kalacaklar. Yani burası bir ikinci labirent gibi bir yer oldu arkadaşlar. Aklımda çok güzel bir tuzak fikri daha var. Hemen onu da yapacağız birazdan. Ben şu dikenleri hemen doldurup geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, dikenlerimiz hazır. Şimdi hemen içeriye birkaç tane tuzak ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, tuzağımız burada. Bakın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çimen şeklinde bir tuzağımız var ve buna bastığımız anda kırılıyor bu çimenler. Şimdi böyle anlaşılmasın diye buraları da hafif çimen yapma, yapmamız lazım. Konuşamadım. Tamam, çok iyi. Şimdi buradan da suya düşsünler arkadaşlar ve buradan da ıslanıp tekrar çıksınlar artık. Yapacak bir şey yok. Tamam, şurayı da kapattık arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Lan bir dakika dur, tuzağı yemedik. O yüzden şuraları falan da açacağım bu şekilde. Tamam. Şu anda bence yemememizin ihtimali yok diyecektim. Evet, ihtimali bile yok. Kesinlikle bu tuzağı yiyoruz. Şuraları da çim yapayım anlaşılmasın. Şimdi buraya da aynı şekilde arkadaşlar şöyle hayalet bloklarından ekleyeceğiz. Şuraya da aynısını ekleyelim. Bakın buradan da böyle gittiğimizde yine düşüyoruz. Aha, burada da evet zıplama alanımız var. Çok güzel. Şimdi şuraya bir yere de bir zıplama alanı ekleyelim. Şuradan bir çıkalım başta. Tamam, şurası çok iyi arkadaşlar. Tam şuraya bir tane ekleyelim. Buradan şöyle giderken bir anda zıplayalım. Şöyle bayağı bir yerlere hayalet bloklarından ekleyelim. Bayağı sinir bozucu olsun. Hadi elimizi korkak alıştırmayalım. Buraya da ekleyelim. Hatta şuraya dörtlü ekleyelim. Garanti düşsünler buradan da. Ve burası da labirentimize çıkışı olacak. Yalnız arkadaşlar çıkıştan önce onları tekrardan tuzağa düşüreceğim. Bakın buradan böyle gelirken tekrardan düşecekler. Burayı da açtım çünkü burayı buraya düştükten sonra buradan şöyle zıplayabilsinler. Ve tamamdır arkadaşlar, labirentimiz hazır. Çok güzel oldu bence, harika oldu, şahane oldu, piti piti oldu. Beyler yapınız bitti mi?
Bitti.
Benimki bitiyor, bir saniye bir saniye.
Ya bak yine bekliyoruz seni ya.
Tamam tamam de.
Tamam bitti mi? Hadi bakalım üçten geriye sayıyoruz ve duvarlarımız iniyor. O zaman üç, iki, bir ve sıfır. Lan duvarlar heh, indi tamam, çok indi arkadaşlar.
Şimdi de. Heh.
Vay, burada Adem'in uçağı var. Uçak yapmış. Gayet güzel olmuş. Burada da Ahmet.
Gökdelen.
Ha, gökdelen. Yine dümdüz bir gökdelen. Yine buranın da mı iç güzelliği güzel?
Evet, iç güzellik önemli.
Tamam, iç güzelliğe önem veriyoruz. Hadi bakalım bu sefer Adem'in yapısından başlayalım o zaman.
Hadi
Olur.
Şöyle hemen hayatta kalmaya geçiyoruz.
gelin şöyle.
Evet.
Gel gel gel. Burada tekerleklerimiz var.
Tikerlek. Evet, çok güzel bir tikerlek.
İkram, ikram, elma ver.
He, ikram elma.
Elma. Elma ver.
Bir dakika, uçacağım.
Kırmızı.
Aa, çok hızlıyız.
Wow, bu nasıl oluyor?
Ne bileyim. <gasps>
Ay yanlış yaptım. Sarı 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 pardon.
Hayır, bu sarı sarı. Normal elma ver.
Ay sarı bu ya, olmaz.
Pardon. Şunu at şuradan iyi çöp.
İyi mi?
Yani normalde sarı seviyoruz da yani burada kırmızıyız kardeşim. Kırmızı alandayız değil mi?
Tamam al. Al.
Değil mi lan?
İyi ne kedi de
Bütçemiz yetmedi.
Ah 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 hayır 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 ikisinde.
verebilirsin. Çiğ. Ya a
<chuckles> Tamam şimdi buradan çıkın bakayım.
<laughs> Hayır.
Ver ver.
Tamam al ya, öf al. <laughs> Ya.
Uçağımız kalkacak, hadi çık çık çık.
<chuckles>
Daha ya çıkıyorsun, ne kızıyorsun.
<laughs> Bu ne?
Evet. Aa, burada ekonomi klas.
Oh! Oh!
Evet.
Sandalye kapmaca. <laughs> Çok iyi, çok zevkli.
Güzel. Neyse burada pilot koltuğumuz var.
Evet.
Sonra buradan dışarı çıkıyoruz.
Bir dakika. Tuvalet yok deme.
Ya şuradan gelirsin. Pırt pırt pırt.
Ya bu insanlar nereye yapacak?
Ya oğlum, milletin kafasına mı yapacağız havadayken?
<chuckles>
Normalde de öyle yapıyoruz zaten.
Sen manyak mısın oğlum? Uçaklarda tuvalet olur, tuvalet.
He.
O tuvaletin de bir deposu olur.
O tuvaletin Heh, aynen.
Evet, o herhalde depo olur herhalde.
Onu yukarıda atmıyorlar mı? Ben atıyorlar sanıyorum.
Hayır, hayır.
Ha yukarıdan, evet Adem, böyle yakıyorlar onları. Böyle bir yakıt, fosil yakıta dönüştürüyorlar değil mi?
Duman olarak
Değil mi?
Ya.
Evet, Ahmet'in yapısına geldik.
Şimdi Adem'in iğrenç yapısından sonra bu size ilaç gibi gelecek.
Oo çok aa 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 fake love, fake love, fake su, fake su, fake su.
A, a, a.
Dur dur. Bir şey unutmuşuz. Bir şey unutmuşuz.
Neyi unutmuşuz? Ha yatak, yatak, yatak şöyle. Tam arkadaşlar bu sefer.
Yatak.
Aa oğlum daha değmeden vuruyor. Ha neredeyiz?
Ya bak.
Ana buraya geldik. Neyse oradan oraya bir şey yok.
Dur dur. Spawn point'i.
Evet evet şöyle başlangıç noktamızı seç buraya. Şöyle Adem'in kafasına Adem'in kafası.
Tamam.
Neyse hadi gel, hadi kıyamadım.
Emirhan.
Şimdi bak bu sefer yapacağım, bu sefer yapacağım. Tamam, çok güzel. Zor olan kısmı atlattım arkadaşlar. Buralar zaten çok kolay, çok basit. Çerez, mayonez, suarez. Vatan bölünmez, şehitler ölmez, bir şey bir şey. Aa, vuramadım ya.
Dur şimdi Adem'i de buraya çekelim.
T P'le lan beni.
Ana burası kapanıyor.
Ne diyorsun? Tipilemiyorum.
Lan adam kendisini
Ya.
<chuckles> Manyak ya.
tipiledi. <laughs> Bura ne kadar güzelmiş ya. Burada perde var, açılıp kapanıyor arkadaşlar.
T P.
Çek.
Her yer mavi, çok güzel.
Aa.
Ana burada da perde var.
Bu ne? A.
Kapa... Ne oluyor lan?
A.
Aa.
A.
Evet burada bir tane asansörümüz var, gelin.
A.
Tamam geliyorum. Hadi bakalım. O <gasps> bir dakika.
Oo.
Oğlum çok yukarıdayız. Çok yukarıdayız. Bir dakika, korkuyorum.
<chuckles>
Korkuyorum.
Suları alın, su. Su alın, su.
<laughs> Bir dakika.
Hayır ya.
Yes, işte bu. Aa!
Dur dur, su su su.
Tutundum.
M L G time. Dur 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 dur.
Ya dur, tekrardan yukarıya çıkart bize.
Yaptım.
M L G yapacağım.
Tamam.
Şu suyu ben bir alayım arkadaşlar. Beyler ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Git bakalım.
Ah gittim. Dur bir dakika.
Ve <laughs> yapamadı.
Hayır. Hayır.
Oğlum bak bu kadar basit bir şey yapamıyorsunuz ya. Bakın arkadaşlar, hop şöyle. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Güzel yaptım. Bu sefer yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım. O kadar kusursuz yaptım ki.
Yapamadın.
Çok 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 kusursuz yaptım. Aa! Evet, şimdi sıra bizim yapımızda arkadaşlar.
Hadi ya başka.
Benim labirentim, yani çok tehlikeli bir labirenttir kendisi.
Ha, hiç olmaz biliyor musun?
Yımak ne vereceksin yımak?
Yemek mı? Dur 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 dur. Yemek vereceğim, yemek. Gelin buraya.
Yımak.
Orada bir şey var kesin. Dur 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 diye heyecanlandım.
Hayır abi, yemek vereceğim. Yemeksiz başlanılmaz.
Kesin ki oradan gitme.
Dur dur.
Oradan gitme Ahmet.
Hmm, ne verebilirsin? Yeşil elma.
Bir dakika, ben size ne verebilirim ya harbiden.
Armut.
Armut dalda sallansın, canımın içi nasılsın?
Hayır, burnun kapıya kısılsın. Ama Adem'in burnu yok.
<laughs> Alın alın, size koli koli yiyecek getirdim.
Yo.
Koli koli.
Ya biz elimize tutulan istiyoruz.
Oo, ben gidiyorum.
Ha dur, yani yiyebilen ee, e, evet. Aa, yeşil fasulye seversiniz. Alın yeşil fasulye.
O ne oğlum? Hayır hayır hayır.
Git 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 git.
Yesene bir Adem. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
<chuckles> Lan dur oğlum, dur oğlum.
Şanslı fasulye.
Ne oluyor?
Kör oldu. Evet, şu an zehirlendi.
<laughs> İyi ki yememişim.
Dur ben sana süt veriyorum. Al.
Ya Ahmet.
Sütü ver gariban, yazık yazık,
Ahmet.
İçtim, içtim, içtim.
ölecek ölecek.
Allah.
Ya hayvan herif sütü işte, al al al, çocuğun sütünü içti ya.
Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim.
Ölecek ölecek, dur yazık yazık. Heh tamam.
Bir buçuk kalp.
<laughs> Neyse hadi gelin bakalım buradan.
Vurma.
Buradan kolaylıkla geçebiliyoruz.
Aa, aa, aa.
Lan ya yakalanamadı. Gel buraya. Gel buraya gel.
Hayır.
Gel sen nasıl tuzağıma, gelin buraya.
Hayır. Hayır.
Bak bu tuzaktan mecbur geçeceksiniz. Başka bir yolu yok.
Ya hop.
Ben geçtim.
Yok o şekilde değil kardeşim, bekle.
Ben de geçtim.
Gelin lan buraya.
Nasıl geçtim?
Lan bu ne? Oh, oh!
Ne oluyor lan?
Slime hoplattı beni.
Yukarıda mısın?
Dur dur. Hayır öldüm öldüm.
<chuckles>
Öldüm.
Öldün mü? Ya of ya. Neyse o tuzağa geçin.
Aa, buradayım.
Suya düştüm.
Ah, <laughs> buradan da tuzağa düştü arkadaşlar.
Suya düştüm.
Suya düştüm.
Bak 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 şimdi sana öyle bir vuracağım ki. Bak şöyle zıplamayla beraber.
Hop.
Lan şöyle zıplama.
Blok kırdı.
Oğlum çıksana.
Ya dur dur, su kovam vardı benim. Ben niye?
Ölüyorum.
Ölüyor, boğuluyor arkadaşlar.
Lan lan!
<laughs> <laughs> Yere gitti ve dikenlere değip Allah'ın hakkı rahmetine kavuştu.
Yardım.
Beyler birazcık dikkatli olun ya. Çok dikkatsizsiniz gerçekten.
Ya.
<laughs> Şuradan camlardan izleyeceğim arkadaşlar onları. Baba enayiler ya.
Ne izliyorsun lan? Abi.
<laughs> Ne oluyor?
Ne ne?
Lan su kovasını geri aldın, çocuk çıkamıyor.
<laughs>
Ulan.
Oynamıyorum.
Bana ne? <chuckles>
Su. Su.
Evet çok güzel ilerliyor. Ve Ahmet yine yine buraya değdi arkadaşlar.
Ah, dur dur. Hayır ya.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Adem hala şurada. Oğlum çıkartsana çocuğu.
Ya bak bilerek çıkartmıyor, ben delireceğim ha.
<laughs>
Al çık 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 çık. Burayı da kapatıyorum.
Bu da boş.
Burayı da kapatıyorum. Ya kavga edip durmayın.
Kör oğlum.
Kavga edip durmayın.
A
<laughs>
Tamam şöyle arkadaşlar. Allah. Heh, tamam kapattım burayı. Ne oluyor lan? Adem yine mi sektin? Ahmet sekiyor.
Ya kapatıyorum dedin, kapamadın orayı, bak delirteceksin ha beni ha.
Adem sek. <laughs> Yine aynı yere düştü arkadaşlar. <laughs> Ya.
Kapatıyorum dedin.
Tamam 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 gel, bu sefer gerçekten kapatıyorum. Geç geç, harbiden kapatıyorum. Bu da abartı oldu.
Abartılı Emirhan ya.
Allah.
Adem nasılsın? Burada köpek ah ah kurtuldum.
Ne oluyor lan?
Vallahi kurtuldum.
Ya bak bak
<laughs> Geri düşürdüm.
Kurtuldum.
yemin ederim oğlum
Ya.
Emirhan kurtuldum.
çıldırtacaksın ha.
<laughs> Nasıl kurtuldu?
Kurtuldum. Emirhan kurtuldum. En iyisi.
Ah tamam bak buradan devam. Burada ikinci bir labirent vardı aslında. Evet buradan devam edebilirsin.
Durdum.
Nereye gideceğim?
Burayı açtım senin için. Hadi bakalım, çok iyi ilerliyorsun Ahmet. Hayır hayır hayır, dikenleri kırarsam vururum vururum öldürürüm seni.
<chuckles>
Hayır hayır hayır.
<chuckles>
Şöyle suyla bir dikkatini dağıtalım. Bir, bir dikkat, tamam.
Bir dakika Emirhan, Emirhan gel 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 lan buraya.
Bak burası ya ses ses burası çıkış.
Gel bir.
Bak burası çıkış.
Sarı var burada.
Ah.
Sarı var burada, sarı.
Sarı mı?
Evet sarı var.
Ya orası önceki. Oho.
Ya sarı var ama.
Ve geçti.
A! Kurtuldum.
Geçti.
Kurtuldum.
Dur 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 Adem, ben seni de geçirtiyorum. Lan evet maalesef kurtulamadın Ahmet.
Ya buraya da mı koydun ya?
Dur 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 Ahmet dur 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 dur.
Kurtuldum. Adem hadi ya.
Ya gerizekalı Emirhan aynı tuzağı beş kere koyduğu için.
Ne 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 gerizekalı mı? Ne diyor? Ulan Ulan yürü git lan, yürü git.
beş kere koyuyor ya aynı tuzağı.
Al bir daha koydum. Boğul lan. Ne diyor ya? Lan sen de boğul lan, yürü git lan. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın tıklayın tıklayın.
Tıklayın.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Cerenimo.
Aaaa!